Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars veya başka bir şey değil, Minecraft. Sırf videosunu çekmek için dedim, kanalımdan önemli mi? Kıydım parasına, gittim Minecraft satın aldım. Bir like at ama yani şimdi. Atmazsan da ayıptır. Bu kadar geliştim güzel bir şekilde. Yalnız Shulker'ı Game Mode'dan aldım. Onun dışında hepsini tek kendim yaptım. Bir tane de altın elma vardı, onu falan yedim. Bu kadar gelişince ben başlamayı tercih ettim videoya. Ama ben o gelişirkenkini de videoya aldım. Dur şuraya. Ben gelişirkenki süreci de videoya aldım. İsterseniz atacağım onu da. Yoruma bir kişi bile yazsa yeterli ya da 3 kişi yazsın o gelişimini de at diye atarım. Tapınak falan bulduk. Zombiyle savaştık. Iron Golem bizi tokatlıyordu. Son anda çektik demir kılıcımızı. Dövdük onu falan. Gayet güzel şeyler oldu. Çok güzel şeyler oldu. Yazarsanız gerçekten güzel oldu. Ben bile çok keyif aldım. Da ben 10,5 milyon yıldır arıyorum burada elmas bulamıyorum. Kazmam gitti. Kazma diye bir şey kalmadı. 3 tane demir kazma kırdım. Bir tane taş kazma kırdım. O kadar. O kadar çok maden yaptım. Ama bulamadım. Bak şimdi neden bulamadığımı söyleyeyim mi? Nedeni elmasın şurada olması bak. Bak. Bak dur şuradan şey. Şuradan döneyim. Şöyle bak, nedeni elmasın şurada olması. Dur bak. Azıcık şuraya doğru. Hay arkadaşım kırma, elması bulacağım şimdi. Göstereceğim. Elmas tam olarak şurada. Bak şimdi.
Bak şimdi şurayı kıracağım. Arkasındaki blok sizce ne? <laughs> Yeter lan, öldük. Ekmek yiyelim. Bir dakika, bizim geldiğimiz yön. Burada kendimize labirent açtık. Şimdi şurada granit var biraz. Şu taraftan geldik. Evet ama evet. Yeryüzü çok yukarıda. Çok çok yukarıda yani. O yüzden burada videoyu keseceğim. Bayağı yukarıda çünkü katman kayasına kadar indim ben. Ulan sapık ya. Tam çıkacaktım. Ölmeyi istediğini söyleyen bir zombi gördüm burada. Şimdi şurayı kırayım. Tamam. Siz de like atıp abone olun ben çıkana kadar bence. Bence çok mantıklı. Şöyle azıcık yükseleyim. Bir tek taş varmış. 2 saattir uğraşıyorum şey için. Şöyle en zirvede ekmeğimizi yiyelim. Tek de zirvede sayılmazmışız. Ama yine de dokunulmazız. Hop. Oha, çift creeper. Aha, iskelet. Oha. Burası neresi böyle? <gasps> Of, çok korktum ya. Bak, yalnız iskeletler orada çok feci bekliyor ha. Ben karşıya geçerken bir tanesi bir headshot atsa mesela yok olurum. İyi de o kadar aşağı inersem nasıl karşıya geçeceğim? Hayır. Bu hoş olmaz. Ama bu hiç hoş değil. Diğerleri hoş mu? Sanki. Öl anasını ya. Oha. Bu ne böyle?
Burada hiçbir şey yok. Böyle tapınak mı olurmuş? İçi boş maden. Burası tapınak mı? Ne bilmiyorum. Öleyim ya. Sanki az hasar yedim zaten düşene kadar. Şöyle hemen o iskeletlerin oklarını istiyorum. Ben de ok yaptım da şeyi yok. Pardon, yay yaptım. Oku yok. Oksuz yay hiçbir işe yaramaz zaten. Fıstıksız baklava gibi. Hah. Ama fıstıklı baklava da çok pahalı oldu ya. Kardeş sakin. Sen hayırdır ha? Sen hayırdır. Şimdi şuraya doğruydu galiba o iskeletler, evet. Biraz ekmek yiyeyim. Aa, yesene. Aa. Yemiyor. Çok çok tuhaf. Ayrıca şurada pillager gördüm. Hay arkadaşım ya. Ulan kafanı kopartırım. Şekil yapıyor ya. Ok yok mu? Şşş. Sapık ya, manyak. Oha. Sakin. Tek tek gelin lan. Lan orada belki de iskeletten düşenleri alamadım. Ulan. Çocuk mocuk dinleyemeyeceğim. Çakacağım ağzına artık. Bu zombi koruması İskeletlere karşı hiç etkili değil bu yöntem ama zombileri gayet uzak tutuyor. Canımız biraz dolsun. Dolacağı yok canın ama.
Evet, bayağı iskelet var. Her yer iskelet ya. Ama bizde ok yok. Sıkıntı orada. Ah. Dayı nasılsın? Bekle bak şimdi sana şöyle güzel bir... Bak değerimi bil. Kimseyle bu kadar uğraşmam. Bak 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 bak, zeki zombi. Hadi eyvallah. Kardeş nasıl bir his öldürmek ya? Burada hapissin, ben buradayım falan. Nasıl bir his? Biraz anlatır mısın bana? Anlatmayacak mısın? Sen bilirsin. O zaman bekle dur şunu alayım bir. Kardeş sen hayırdır? Oha lan. Bir vurumluk canı kalmış zaten. Boşuna uğraştım bu kadar ya. Harbi diyorum. Çok boş uğraştım. Gel buraya. Şimdi bir iskelet nasıl öldürülür en iyi onu göstereceğim. Bu şekilde. Ok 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 ok. Altın vuruşu. <laughs> Bir tane ok var. Okum var lan benim. İptal edemiyor muyum ben bunu? Oo, orada bir iskelet daha var. Orada iki iskelet var. Orada üç iskelet var. Creeper patla oğlum. Hop. Selamun aleyküm. Kardeş geleceğim mi artık? Hani aşağıda da birçok işim var. Aslında sabah oluyor. Bekleyip onların şeylerini de eşyalarını da alabilirim ama hepsine uğraşamayacağım. Of evet, uğraşmam gerekecek galiba. Baksana çakallara.
Suya girmişler ya. Şuradaki iskeletler. Gel bakayım. Patla. Çok güzel. Beleş blok. Karnımızı da iyi doyurmuşuz he. Kaç kere iyileştirdi bizi. Lan kafana atlarım. Hop beleş blok. Envanterde hiç yer yok. Şalkur olmasına rağmen. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Ben bunu çözemedim. Sandık. Evet. Nedenini anladım çünkü çok fazla gereksiz eşyam var. Bir yatağı buraya koy. Ekmeklere gerek yok. Alt zırhını ne yapacağım? Şunu da koy. Oo, bunu da. Bu da bilmiyorum. Bu da burada kalsın. Bunu at. Bu ne? Pancar tohumu. Bu kalsın. İki çubuktan hayır gelmez. Andezit, taş. Yünleri de at. Bunları da at. Bunları da at. Güzel. Hop. Şimdi diyeyim. Beleş blok. Yalnız kazmam kırılmış ya. Ayıp artık ya. Kaç tane kazma yaptım. Kırılmaya doymadı. Dur şuradan crafting table alayım da yeni bir tane kendime kazma yapayım. Şuradan bir tane çubuk. Güzel. Tamam. Yenisi var artık. Şimdi şunu kırdım. Şalkırı da kır. Güzel. Hadi şimdi şuradaki iskeletleri öldürelim. Ya sen nasıl bir nişancısın ya. Okun var. İşe yaramıyor. Bak. İki de ok mu düştü? Oo, 4 okumuz oldu. İyi. Yalnız biz ekmeği nereye koyduk? Ekmeği al. Çubuk yerine ekmek. Burada bir tane daha iskelet vardı. Ben buraya baktığımda dünya kadar iskelet vardı burada. İstemediğim kadar iskelet vardı. Ben böyle sadece koşuyorum. Benim amacım köy bulmak. Böyle deli deli koşuyor bu demeyin. Amacım köy bulmak arkadaşlar. Ueh! Popom değdi.
Köy bulamayacağım galiba ya. Bir tane daha. Lanetlenmiş olabilirim. Bundan önce bulduğum köyü TNT ile patlattığım için. Geziyorum öyle. Oo, lama. Şunu tapınak sandım. Selamun aleyküm. Kardeş, bir yavrun mu var? Selamun aleyküm. Ben kapıcıyım. Sen necisin? Ben kapıcıyım, kapıcı. Ben kapıcıyım. Senin kapıcıyım. <laughs> Ne alakası var kapıcıyla ya? Sıkıldım işte gezerken. Dayı nasılsın ya? Üf. Ev yapacağım ama böyle gezgin bir Minecraft oyunu oynamak istiyorum. Bu ihtiyaçlarımı karşılayan bir tarla yapsam aslında, bir ev yapıp, ama ev yapmak için güzel bir yer arıyorum. Bak. Hı, koşayım. Şöyle evi yapmak için güzel bir yer bulmak istiyorum. Hayvan olsun, su olsun, toprak olsun. Öldük. Bak şimdi içime doğdu. Şu tarafta güzel şeyler var. Burada ne bulacağım bilmem. Hop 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 hop. Hiçbir şey yok. Yine çöl ya, çölden bıktım ya. Bir tane o ormanın içindeki bir köy için çok şey verirdim. Bütün envanteri satardım neredeyse. Shulker hariç her şeyi verebilirdim ya. Buna büyülü kitaplar falan da dahil bulduğum yiyecekler. Hay arkadaş. Ben dev bir daire çizdim arkadaşlar. Devasa ama. Ben buraya önceki bölümde sığınmıştım. Bakın crafting table'ım falan da orada duruyor. Ama bu durum benim çok sinirimi bozdu ya. Dön dolaş sen mal gibi aynı yere gel ya.
Bir tane de köy yok yani. Köy istiyorum ben. Hadi çık şuradan artık. Bak burayı ben kendi evim kabul ediyorum. Çünkü ben ilk burada sığındım. Şimdi ben bu tarafa doğru dümdüz koşacağım bakalım. Bayağı bir koşmayı planlıyorum. Ben bayağı bir koşayım, videoyu açacağım. Oo. Seni hatırlıyorum dostum. Seni öldürmemiştim. Bak tek vuruşluk canı kalmış. Kanıtladım onu. Önceden vurup öldürmediğimi. Neyse ben bayağı bir şey koşacağım arkadaşlar. Oh! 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 A, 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 a. Dümdüz koşuyordum. 2 blokluk bir yarıktan düştüm. Altı suymuş şansa ve oha! Diamond. Kaç tane var? Oha. Çok güzel parladı böyle bir an gözümün önünde. 4 tane aldık değil mi? Oha. O kadar uğraştım, aradım ben elmas şey diye. Çabaladım bulmak için, o kadar maden yaptım. Elması bulamadım. Şans eseri düştüğüm bir... Allah. Şans eseri düştüğüm bir yerden buldum. Çık yukarıya doğru. Çık yukarıya doğru. Bayağı yukarı çıkartıyor da bizi. Bu tam en yukarı çıkartmıyor ya. Burada böyle bir blokluk bir yer mi var? Yahu. Bak iki blokluk yeri yakalasam. Çık çık çık. Arkadaş. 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 Bak şimdi. Bak. Benim sinirimi bozmayacaklardı.
Hatta hiç bu şeylerle, salak saçma işlerle uğraşmıyorum. Evet. İntihar edeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.